Sütaş'ın, Çiftlikten Sofralara, entegre iş modeli, yem bitkileri üretiminden süt hayvancılığına, enerji üretiminden organik gübre üretimine, yüzlerce süt ürününün üretilmesinden tüketicilerin sofralarına ulaştırılmasına kadar uzanan kapsamlı bir entegrasyon sağlamaktadır. Sütaş Eğitime Destek Bursları, üniversitelerin bu iş modeli ile ilgili bölümlerinde okuyan ve bu alanda kariyer yapmak isteyen başarılı öğrencilere verilmektedir. Bursiyerler, bu bölümlerde öğrenim gören, burs kriterlerine uyan ve ülke genelinde yapılan değerlendirmelerde başarı gösteren öğrenciler arasından seçilmektedir. Sütaş Eğitime Destek Bursu, Üstün Başarı Bursu ve Başarı Bursu olmak üzere ikiye ayrılır. Üstün Başarı Bursu, Yükseköğretim Kurumları sınavı başarı sıralamasında ilk on beş bine giren öğrenciler arasından burs kriterlerine uygun olan adaylara, belirlenen kontenjana göre verilir. Ara sınıftan başvuru yapılıyor ise not ortalamasının yüz üzerinden yetmiş beş veya dört üzerinden üç nokta beş olması ve geride ders bırakmadan bir üst sınıfa geçmiş olması gerekmektedir. Başarı Bursu, burs kriterlerine uygun olan adaylara, Yükseköğretim Kurumları sınavı başarı sıralaması göz önüne alınarak belirlenen kontenjana göre verilir. Ara sınıftan başvuru yapılıyor ise not ortalamasının yüz üzerinden altmış beş veya dört üzerinden iki nokta beş olması ve geride ders bırakmadan bir üst sınıfa geçmiş olması gerekmektedir. Burs başvurusu kurumun resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda sekiz ay süreyle Ekim ve Mayıs ayları arasında ödenir. Burs ödemeleri her ayın ilk haftasında banka hesabına havale edilir. Burs tutarları, Üstün Başarı Bursu için aylık iki bin beş yüz Türk Lirası, Başarı Bursu için aylık iki bin Türk Lirası olarak belirlenmiş. Başvuru koşulları şöyle: gelir getiren düzenli bir işte çalışmamak, maddi imkanları yetersiz olmak, devlet veya özel kuruluşlardan burs almamak, Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'nden alınan öğrenim kredisi ve eğitim bursları hariç, yirmi üç yaşından büyük olmamak, yabancı öğrencilerde Türkçe okuyup yazabilmek, herhangi bir suçtan hüküm giymemiş olmak, toplumsal değerlere ve etik ilkelere uygun davranışlar sergilemek. Ara sınıf başvurularında, not ortalamasının yüz üzerinden en az altmış beş veya dört üzerinden en az iki nokta beş olması ve başarısız ders bırakmadan bir üst sınıfa geçilmiş olması gerekmektedir. Burs başvuruları üç Eylül iki bin yirmi dörtte başladı. Bu burslara başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.